Hepinize yepyeni bir vlogtan merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz bu First Sensations's, başka bir First Sensations's, Oneo buz ferahlığı, Oneo Feel Free, başka neyimiz var? Nazar İstanbul, şöyle, Polo ve son olarak Falım naneli sakızlarını yiyeceğiz. Bunları yedikten sonra da şey yapacağız arkadaşlar. Bütün sakızlarımızı şöylece bir kadraja alalım. Bakın böyle gördüğünüz gibi 7 adet sakız çeşidimiz var.
7 değil 8. Ha doğru 7. 7.
Bunları yedikten sonra soğuk su içmeye çalışacağız. İlk sakızımız gelsin. Nazar İstanbul. Hızlıca açalım. Almira al, bu senin sakızın.
Tamam.
Bu da benim. Açamıyorum.
Bir bakalım nasıl bir renk.
Gençler şimdi şöyle nazarı açıyoruz.
Tamam. Ben açtım.
Ben göstereyim size şöyle elimde.
Mavi renkli çıktı.
Bakın şöyle mavi renkte bir sakız.
Şimdi yiyorum.
Şimdi bunun tadına bakıyorum. Naneli.
Çok naneli.
Sıradaki sakızımız Polo. Benim en çok tadını merak ettiğim sakızım. Şöyle kırarak açacağım.
Benim de.
Aynen. İçinde yuvarlak böyle şu şekilde sakızları var.
Neden parça açmayı?
Şimdi bunlardan tadacağız. Ve bir de pakete sarmışlar. Çok iyi. İki tane düştü zaten. Arkadaşlar bakın sakızın tam görüntüsü şu şekilde. Polo yazıyor üzerinde. Tadına bakıyorum. Çiğnemekte bile zorlanıyorum gençler. Çok sert.
Çok sert. Çok acı.
Acı değil, nanedir o. Bir de insanlar bunu yiyor. Oh, şimdiden bile nefesim ferahladı böyle.
Ah.
Sıradaki sakızımız olan
Neyse bunu boş verelim.
Oneo Feel Free yiyeceğiz. Anam bu paketi vantuzlamışlar. Oneo Feel Free yiyeceğiz arkadaşlar.
Çok acı. Ah.
Soğuk suya kadar bekle Almira. Al bu seninki.
Beyaz bir sakız çıktı.
Bu da benimki. Sakızın görüntüsü şu şekilde. Bu içeriklerde gerçekten ben çok acı çekiyorum şu anda.
Ben de.
Sizler de bunun karşılığı olarak videoyu beğenmeyi unutmayın. Sakızımız bu şekilde arkadaşlar. Şöyle tersli düzlü yanlı üstlü göstereyim. Ki merakınız kalmasın. Bunu şöyle yiyeceğim ben, atmalı.
Çok acı.
Aldığın tat nane.
Hadi şimdi sıra bu.
Sırada Oneo buz ferahlığı var. İnşallah bu da polo gibi değildir. Ben bu videodan sonra bir daha asla naneli sakız yemem arkadaşlar.
Acı gibi mi?
Size de tavsiyem bizim yaptığımız şeyleri yapmayın. Bunu kesinlikle evde denemeyin.
Çünkü dışarıda da denemeyin.
Aynen. Bunun içinde şöyle pastil şeklinde var.
Var.
Al Almira. Bu da sert gibi.
Şöyle görünüşü.
Ben kendimkini kırdım arkadaşlar. İçinde göstereyim size. Böyle sarımsı bir renk. Bakın. Yumurta gibi aslında.
Çok kötü, çok acı değil mi? Arkadaşlar sakın bizim yaptığımızı denemeyin.
Arkadaşlar çok kötü. Çok acı çekiyorum.
İnşallah bu da şunun gibi. Ama biz soğuk suyu unuttuk.
Hı?
Biz soğuk suyu unuttuk.
Birazdan getiririz onu da.
Ah, ah!
Ah! Sakızı yutarken çok acı çekiyorum arkadaşlar. Bu benim son kendime çekerken acı verdiğim video. Ay. Gençler, kardeşim şimdi acıdan kekoluk yapıyor. Almira ne yapıyorsun? 50 kuruşum yok benim.
Çok acı. Çok acı.
Gençler sakızı şükürler olsun yuttum.
Ben hala yutmadım.
Ben yuttum.
Sadece yutmalı mıyız?
Hı hı.
Yutamıyorum.
Ağzım çok ferah.
Yutamıyorum. <laughs> Ama bir dakika dur, yutamıyorum.
Almira bu senin. Bu da benim. Şimdi sırada First Sensations'lar var.
İnşallah bu da mavi olmaz.
Bu da mavi.
Almira kaçma. Bu izleyicilerimiz için. Şu sakız çöplerini alayım ben.
O zaman elime de ferahlık gelmesin.
Bu arada gençler bir bardak ve tuvalet kağıdı desteğiyle telefonu tutuyoruz. Benim iki elim de burada, kardeşim de tutmuyor.
Bakın.
Neyse Almira abartma. İnsanlar elimize çok meraklı değil. Of gençler çok acı çekiyorum. Bismillah. Bunun tadı birazcık güzelmiş arkadaşlar. Bak First Sensations alınır.
Aa, çok acı.
Almira hop nereye hop? Zaten şiş kebap etmiş sakızını. Al ye şunu. Unutma bu izleyicilerimiz için.
Tamam.
O sakızı ağzıma atana kadar bize 2 bardak soğuk su getirsene.
Soğumasın. Tamam geçelim.
Bir şey diyeyim mi? Vazgeçtim arkadaşlar. Siz siz olun, naneli sakız yemeyin. Aa, yutarken zorlanıyorum arkadaşlar. Minnacık parçayı bile yutmaya çalışırken kusmayayım diye dua ediyorum. Oh, arkadaşlar sırada benim en sevdiğim sakız markası olan Falım. Falım Işıl var. Bu da naneli, karbonatlı. Nane o aromalı gençler. Aynen. Siz de okuyabildiyseniz ne mutlu. Şimdilik bu kardeşimin, şunu şuraya bırakalım.
Ne oldu?
Falıma geçiyoruz.
Böyle.
Arkadaşlar bu da benimki.
Aa, bir dakika.
Bakalım.
Ben bunu normal doldurdum. Aa.
Ya git değiştir. Git.
Tamam. Bu soğuk ama.
Arkadaşlar o gelene kadar ben de buradaki yazanları okuyayım. Karşındakini atmaz çalım, sen de bulacaksın tılsım. Bir kere kapıldı mı diyecek açıldı şansım. Ne demek istiyorsun? Okunmuyor ki. www.falım.com. Bla bla vesaire. Yürü git. Uf, gençler sırada falım var. Yiyorum. Am. Keşke ağzıma bütün atmasaydım.
Bu pek naneli değil.
İşte.
Eyvallah Almira. Getir bırak sen onu. Al salımını ye.
Sence hangisini yemelim önce?
Önce eski sakızını ye. Hepsine. Üçkağıtçılık yok.
Güzelmiş ya tadı. Ben diğer sakızı yoldayken yaptım.
Gençler bir saniye durduruyorum.